Beyaz Pantolon. Yazan Yaşar Kemal. Seslendiren Köksal Engür.
Çok sıcak vardı. Mustafa çocuk tere batmıştı. Dikmekte olduğu yırtık ayakkabı Mustafa çocuğun elinde kala kaldı. Ötelere öyle bir daldı ki. Dışarıda güneş kasabanın eğri büğrü, bozuk, parkeleri sökülmüş caddesine alabildiğine çökmüştü. Karşı damın kirli duvarının köşesindeki kalın yapraklı incir ağacının koyu gölgesine dili bir karış dışarıda bir köpek upuzun serilmiş uyukluyordu. Bir zaman köpeğe baktı. Öyle bir isteksizdi ki yırtık ayakkabı sanki elinden düşecekti. Yan gözle ustaya çaktırmadan şöyle bir baktı. Usta her zamanki gibi işine dalmıştı. Ayakkabıyı örse koyup gelişi güzel bir çivi çaktı. Topuktaki yırtığı dikmeye başladı. Hiç canı istemedi, bıraktı. Bu ayakkabı şimdiye kadar eline geçen ayakkabıların en parçalanmışıydı. Her bir yanı dökülmüştü. Bunu dikip bitirebileceğini hiç aklı kesmiyordu. Bunu ben yapamam dedi. Usta bir ara başını kaldırıp Mustafa'ya baktı. Ne o dedi. Ne o Mustafa? Sabahtan beri evirip çeviriyorsun. Ne o? Mustafa, usta dedi. Her bir yerleri dökülmüş. Bir araya gelmiyor ki. Usta, uğraş hele dedi. Mustafa akşama kadar canını dişine takıp dikti, söktü, dikti, söktü, olmadı. Ter burnundan oluk gibi akıyordu. Karşıdaki incir ağacının ağır gölgesi gündoğu tarafına doğru uzandı. Güneş de karşı tepeye doğru indi. İşte bu sırada dükkana ustanın zengin bir arkadaşı Hasan Bey geldi. Usta ile şakalaştılar. Hasan Bey'in bir ara gözü kanter içinde kalmış çocuğa ilişti. Sonra ustaya, bu çocuğu üç günlüğüne versene bana dedi. Tuğla ocağında çalışır mı? Usta, çalışır mısın Mustafa diye sordu. Hasan amcan tuğla ocağı yakıyor. Hasan Bey, üç gün üç gece dedi. Gündeliğini alırsın. Gündeliğin bir buçuk liradandır. Cumali var ya, Savrun mahallesinden Cumali, ona yardım edeceksin. İyi adamdır. Seni çok çalıştırmaz. Mustafa sevindi. Peki Hasan amca, anama söyleyeyim de. Hasan Bey, söyle dedi. Söyle de yarın bizim bahçeye gel. Öğleden sonra işe başlayacaksınız. Ben orada olmam. Sen Cumali'yi bul. Usta haftada bir yirmi beşlik verir. Aylardan Temmuz. Bir ayda eder bir lira. Bir yazlık ayakkabı iki lira. Bir beyaz pantolon üç lira. Hepsi eder beş lira. Temmuz, Ağustos, Eylül. Hepsini eder üç lira. Demek ki yazlık ayakkabıdan, süt beyazı pantolondan umut kesik. Yaşa bre Hasan Bey. Var olsun Hasan Bey. Hasan Bey gibi adam yok bu kasabada. Gündelik kaç? Bir buçuk lira dedi. Üç gün eder dört buçuk lira. Ellerini iyice yıkarsın ama iyice. Sabunla. Sonra beyaz keten ayakkabıyı kağıdından usulca çıkarırsın. Ayaklarını da iyice yıkarsın. Gıcır gıcır. Sonra geçirirsin ayağına.
Çoraplar da bembeyaz. Pantolona hiç el dokundurmamalı. Sakız gibi pantolon çabuk lekelenir. Köprünün başı. Köprü başında kızlar gezer. Eteklerini rüzgar uçurur. Bacaktaki beyaz pantolonu rüzgar iyice gerer. Mustafa koşa koşa anasına gitti. Anam be dedi. Anam, anam, güzel anam. Ben Hasan Bey'in tuğlasını Cumali ile yakacağım. Anası, olmaz dedi. Mustafa kızdı. Nedenmiş o diye sordu. Ana, sen hiç tuğla yaktın mı dedi. Tuğla yakmak nedir bilir misin? Üç gün üç gece uyumayacaksın. Dayanabilir misin yavrum? Dayanırım. Ben bilmem mi? Sabahtan seni uyandırırken neler çekerim ben. O başka, bu başka. Hele hele. Hiç uyumam. Uyursun diyorum sana. Dayanamazsın. Mustafa, bak dedi, güzel anam. Hani Tevfik Bey'in oğlu Sami? Ana, ee dedi. Mustafa'nın gözleri umutla parladı. Anasının huyunu bilirdi. Hani o beyaz pantolon giyer. Hani süt beyaz, süt beyaz lastikleri. Ee, bir güzel, süt beyaz, bir güzel. Kar gibi. İpek mintanım yok mu? Onu da giyerim. Yakışmaz mı? Ana başını önüne eğdi. Yüzü sarardı. Mustafa, de bakayım, de bakayım yakışmaz mı? Dedi. Hiç de kirletmem. Üç gün ne güzel çalışırım. Alırım parasını. Ya, alırım işte. Götürürüm terzi Vayis Usta'ya. İki lirasına da Hacı Mehmet'ten beyaz lastik alırım. İpek mintanım da sandıkta. De, yakışmaz mı? Ana başını kaldırdı. Gözleri yaşarmıştı. Sonra usuldan oğluna yaklaştı, kucakladı. Can dedi, can, sana ne yakışmaz ki? Vayis Usta hem iyi diker hem sağlam. Anam, anam, güzel anam, gideyim mi? Ana belli belirsiz usuldan güldü. Ben karışmam dedi. Ne yaparsan yap. Mustafa bunu duyar duymaz evin bir ucundan öteki ucuna kadar takla ata ata gitti geldi. Üstü başı toz içinde kalmıştı. Anasına sarılıp öptü. Ben büyüyünce dedi. Sen büyüyünce çok çalışırsın. Sonra çayın kenarındaki tarlayı da bahçe yaparsın. Sonra Adana terzisine lacivert elbise ısmarlarsın. Bir atın olur binersin. Sonra evimizin üstünü kiremit edersin, akmaz. Sonra baban gibi olursun. Babam olsaydı sen yüksek mekteplere giderdin. Okurdun da büyük adam olurdun. Ya şimdi? Baban olsaydı. Mustafa bak dedi. Altın saatim de olur büyüdüğümde, öyle mi? Mustafa daha gün doğmadan uyandı. Tuğla ocağının olduğu bahçe dişçinin tarlasının oradaydı. Yola düştü. Yol tozluydu. Tozlar serin serin ayaklarının altından kayıp iki yana fışkırıyordu.
Tepenin arkasından gittikçe çoğalan ıslak ıslak bir ışık seli geldi. Tuğla ocağının yanına vardığında gün bir top köz gibi tepenin üstüne oturmuştu. Çiğler kuruyuverdi. Tuğla ocağının içine eğilip baktı çocuk. Ocak karanlıktı. Ocağın önüne birer küçük tepe gibi çalılar yığılmıştı. Öğleye kadar oralarda gezdi durdu. Beyaz pantolonun sevinci, üç gece uykusuz çalışmanın korkusu içinde bir ürperti geçiriyordu. Öğleyin toza tere batmış bir durumda Cumali geldi. İri bir adamdı. Ağır ağır bastığı yeri kollayarak yürüyordu. Ocağın yanında durdu. Cumali'yi görünce Mustafa'nın korkusu bir kat daha arttı. Cumali gene aynı ağırlıkla ocağın ağzına yürüdü. Yüzü kızgındı. Bir kez olsun dönüp de Mustafa'nın yüzüne bakmadı. Ağır ağır eğilip başını ocağın ağzından içeri soktu. Bir zaman öyle durdu. Sonra çekti. Mustafa'ya doğru bir iki adım attı. Sonra başını kaldırmadan sert sert, "Sen ne geziyorsun burada ulan?" dedi. Mustafa kekeledi. "Hiç" dedi. İçinden her şeyi bırakıp kaçmak geçti. Yapamadı. Cumali, "Ne arıyorsun orada ulan?" diye yineledi. Mustafa, "Beni buraya Hasan Bey saldı" dedi. "Sana yardım edeyim deyi. Cumali kızgınlıkla, ağırlığından hiç de beklenmeyen bir çeviklikle çocuğa arkasını döndü. "Bak hele" dedi. "Bak hele şu deyyus Hasan Bey'in yaptığı işe. Kocaman bir tuğla ocağını el kadar bir çocuğa yaktıracak." Kocaman elini açtı. El kadar. Sonra Mustafa'ya, "Ulan piç kurusu" dedi. "Sen ocak yakmak bilir misin?" "Bilirim ya." "Ulan it oğlu it. Üç gün üç gece." "Bilirim." "Ulan orospu çocuğu, sen ananın karnında mı öğrendin bu işi? Üç gece dayanabilir misin?" Mustafa sustu. "Oğlum sen bu işi beceremezsin. Benim de başımı belaya sokma. Şu gördüğün ocak üç gün yanacak. Üç gün üç gece durmadan çalı çekeceksin. Bir iki saat ben, bir iki saatte sen atacaksın. Sen buna dayanamazsın. Git ananın evine. Git de Hasan Bey'e de ki ben bu işi yapamam. Olur mu? Senin yerine başka bir adam bulup göndersin." Mustafa durdu durdu. Sonra kasabaya doğru birkaç adım attı. Ayakları geri geri gidiyordu sanki. Yürümekten vazgeçti. Gözünün önünden beyaz pantolonlar, ne olursa olsun beyaz olsun da, beyaz bulutlar, beyaz çamaşırlar, pamuk yığınları, bir sürü beyazlıklar uçuşuyordu. Bir ağlama, önüne geçilmez bir ağlama isteği genzini yaktı. Kendisini tutmasa hemencecik boşanacaktı. Yalvaran yumuşacık bir sesle, "Cumali amca, ben kocaman bir adamdan da çok çalışırım. Hiç uyumam" dedi. Sonra birden aklına geldi. Hem ben şimdi gidersem Hasan Bey geri gönderir beni. Gündeliklerimi peşin aldım. Ona da bir lastik ayakkabı, bir beyaz pantolon aldım. Ya Cumali amca? Cumali hışımla, "Git" dedi, "başıma bela olma." Mustafa dikeldi. "Ne yani? Ne diye ekmeğime sebep buluyorsun? Yani çocuk diye. Ne yani? Ben herkeslerden çok çalışırım. Parasını aldım zaten. Şimdi gidersem geri gönderir Hasan Bey." Cumali, "Ya" dedi. "Demek öyle ha? Peşin aldım paramı." Cumali, "Gel öyleyse" dedi. "Ya çalışamaz yarıda bırakırsan? Gösteririm o zaman ben sana."
Mustafa koşa koşa Cumali'nin yanına vardı. Sevinçten taşıyordu. Cumali'yi kocaman sağ elinden tuttu. Bir çalışırım ki, bir yakarım ki ocağı. Ya ben paramın peşin aldım. O paraya da beyaz pantolon aldım. Vayis Usta dedi ki, en güzel dikişi senin pantolona vurdum dedi. Ya sen de peşin aldın değil mi? Bir yakarım ki ocağı. Cumali yumuşak, okşar gibi bir sesle, de bakalım deli oğlan, göreyim seni dedi. Cumali yanında getirdiği bir çam parçasını ateşleyip ocağa attı. Az sonra içerideki çalılar usul usul çatırdamaya başladı. Sonra da birden tutuştu. Yalımlar bir pencere büyüklüğündeki ağızdan dışarıya sündü. Cumali küfretti. Puştlar dedi. Bunlar hep puşt zaten. İlk ocağa bu kadar çalı doldurulur mu? Mustafa'yı karşısına aldı. Çalıları ocağa nasıl, ne biçim atacağını uzun uzun anlattı. Hem küfrediyor hem anlatıyordu. Ocağın ağzından dışarı fışkırarak dört bir yanı yalayan yalımlar az sonra geri çekildi. İçerisi karanlık bir mağara gibi kaldı. Mustafa ise Cumali'ye sormadan bir kucak çalıyı götürüp içeri sürdü. Bir, bir kucak daha. Öğle üstünün sıcağı, tozlu yola, koca kalın yapraklı, ağır gölgeli incir ağaçlarına, yan tarafta erimiş kalay parlaklığında akan çaya, kül rengi göğe, tepede dönüp duran tek bulut parçasına, ağaçlara, arada sırada uçan kuşlara, boynunu bükmüş tozlu otlara, kavrulmuş çimenler üstündeki sarı çiçeklere, ak yoğurt çiçeklerine, kurumuş çalı yığınına, her şeye işlemiş, her şeyi kavuruyordu. Sıcaktan bütün dünya canlısıyla, cansızıyla terliyordu. Mustafa da işte bu sıcakta durmadan çalı öğüten ateşe çalı yetiştiriyor, terliyordu. Ocağa yaklaşıp içeriye çalı atmak bir ölüm. Tepede güneş, karşıda ateş. Mustafa'nın kara, ışıltılı gözleri, gülen ak dişleri. Mustafa'nın yüzü kızarmış, ocaktaki yalımlar gibi olmuş. Mustafa'nın gömleği de terden sırılsıklam. Güneyde Akdeniz'in üstündeki ak bulutlar top top yükselince bil ki Akdeniz'den serin, ıslak bir yel esecek, sıcaktan pişmiş insanları ıslak bir havlu serinliğiyle saracaktır. Yolların tozlarını kaldırarak ilk serin yel çıktı. Mustafa yorgunluktan, açlıktan titriyordu. Bu sırada ötedeki incir ağacının gölgesine sırt üstü yatmış cigara içen Cumali gönülsüz gönülsüz kalktı. Mustafa'ya sertçe, "Hadi git de yornuğunu al, olmaz mı?" dedi. Mustafa elindeki son çalıyı da içeri attı. Gün kavakların tepesinden aşağıya inip battı. Kavaklar karanlık bir perde gibi kaldı. "Gel ulan Mustafa, gel de ekmek yiyelim," diye çağırdı Cumali. Hasan Bey'in gönderdiği çıkını açtılar. Peynir, taze soğan, yufka ekmek vardı. Mustafa'nın karnı yapışmıştı. Yemeği bitirinceye kadar hiç konuşmadılar. Mustafa gidip çaydan testiyi doldurdu.
Su kan gibi ılıktı. Yemeğin üstüne uzun uzun içtiler. Cumali elinin tersiyle sarkık uzun bıyıklarını sıvazladı. Mustafa hemencecik kalktı, işin başına geçti. Cumali de suyun kenarına gitti. Sonra ağır ağır sallana sallana geldi. Mustafa dedi, ben uyuyacağım. Yorulursan kaldırırsın beni, değil mi? Olur amca, dedi Mustafa. Gece yarıyı çoktan geçmiş. Ay kavakların ardında düşmüş, ağaçların arasından bir dilimi görünüyor. Ocaktan da Mustafa'nın yüzüne yalımların ışığı vuruyor. Mustafa'nın zayıf, bir deri bir kemik yüzü yalımdan daha kırmızı. Kırmızı yüz boncuk boncuk terlemiş. Terler parlıyor. İçeride yalımlar nasıl da boğuşuyor. Sağ yandan gelen kocaman kocaman yalım dalgası, orta yerde arkadan gelen bir sürü ince yalımla sarmaş dolaş oluyor. Sonra bu sarmaş dolaş olmuş bir top yalım ocağın ağzından dışarıya fışkırıyor. Dışarıda kopup karanlıkta bir parlayıp sönüyor. Mustafa kulak kesildi. Her çalıya atışta büyük bir çıtırtı, bir uğultu, bir inleme, ağlayan bebelerin sesi gibi bir vızıldama geliyor içeriden. İçinden vay dedi. Çalılar da ağlıyor. Cumali'nin sesini duydu. Cumali'nin sesi uykulu. Cumali amca ne diyorsun diye sordu. Cumali bir daha seslendi. Yoruldun mu? Geleyim mi? Mustafa tepeden tırnağa bir ürperdi. Soğuk soğuk ter döktü, titredi. Kocaman bir kucak çalıyı çatal ağaçta ta ocağın dibine kadar fırlattı. Yok dedi. Ben yorulur muyum hiç? Sen uyu amca. Cumali ses çıkarmadı. Öyle yoruldu, öyle terledi, öyle pişti ki artık ocağa yaklaşmıyordu. Ya çatal ağaçta olmasaydı? Hali işte o zaman dumandı. Çalıyı kucak kucak ocağın ağzına yığıyor, çatal ağaçta da üstüne var gücüyle abanıp ocağa fırlatıyor. Bu sırada ocağa yaklaştığı için bir sıcak dalgası ortasında kalıp çatlayacak gibi oluyor. Bu yüzden de karşıdaki tümseye kadar koşuyor, göğsünü esen yele veriyordu. Hava bir su gibi ağır, boğucu akıyordu. Tepenin arkasındaki gökte kalın bir ışık şeridi var. Parlak. Mustafa çocuk şimdi artık yarı baygın. Artık tümseye kadar koşacak gücü yok. Yırtık pantolonunu, gömleğini çoktan çıkarmış. Şafağa doğru bir kuş öter. Küçücük bir kuştur. Uzun, keskin bir sesi vardır. İşte o kuş öttü. Cumali bir kez daha uyanıp, "Yoruldun mu?" diye sordu. Mustafa, "Yok amca" dedi. "Hiç yorulmadım." Bunu söylerken soluğu kesildi, boğulacak gibi oldu. Sesi ağlamsıydı. Cumali gerinerek ayağa kalktı. Gözlerini ovuşturdu. Sonra bir çalının dibine uzun uzun işedi. Çocuk dişini sıktı. Olduğu yerde sallandı. Kendini zor tuttu. Titreye titreye kucağındaki çalıyı götürüp attı. Cumali, "Hadi git yat" dedi.
Hasan Bey geldiğinde Mustafa daha uyuyordu. Hasan Bey Cumali'ye, "Çocuk nasıl? İyi çalışıyor mu?" diye sordu. Cumali de dudak büküp ağacın altında uyuyan Mustafa'yı gösterdi. "Çocuk," dedi. Hasan Bey, "İdare et, sonra hesaplaşırız," dedi, gitti. Mustafa uyandığı zaman üstüne gün vurmuş, kavurmuştu. Elini toprağa dayayıp kalktı. Toprak kızgın demire dönmüştü. Gerinecek oldu. Öyle bitmişti ki gerinemedi. Tüm kemiklerini kırmışlardı sanki. Öyle sızlıyordu işte. Her bir yanı dökülüyor. Canını dişine takıp olanca gücünü topladı, fırladı. Soluk soluğa, "Cumali amca kusura kalma," dedi. "Uyuyup kalmışım." Hemen çalılara sarılıp ocağa atmaya başladı. Çalılar ocakta kuş gibi ötüyordu. Ortalıkta bir acı, ıslak, yakan koku vardı. Cumali, "Ben demedim mi uyur kalırsın diye," dedi. Mustafa duymamış çığlığa vurdu. Biraz çalışınca açılıp kendine geldi. "Aloş be," dedi. "İlk günü atlattık." Sonra gözünün önüne iki kocaman sıcak günü, cehennem gibi yapış yapış, insanın etine sıvanan boğucu geceyi getirdi. Birden umudu kesildi, dağıldı. İki günde ne yani? Pamuk o kadar beyaz değildir. Dokurken ilaçlarlar tabii. Hiç ilaçlamaz olurlar mı? İkindi üstü Süleyman Tepesi, tepenin yanındaki yol, Savrun çayı, kasabanın kalın esmer bacaklı kızları, köprünün üstü. Savrun çayı apaydınlıktır. Arka arkaya yukarı doğru uçan balıkları görürsün. Suyun dibindeki çakıl taşlarını say. Çakıl taşlarına güneş vurur ya. İşte böyle. Hep Mustafa çalıştı, yoruldu, öldü, bitti, canını dişine takıp çalıştı. Cumali ağır, hantal, domuzuna uyudu, uyandı. "Yoruldun mu?" diye sordu. Ateş önünde pişen çocuk boynunu büküp karşılık vermedi. Bu gece son gecedir. Parlak ay kavakların üstünde. Mustafa ayaklarını çekemiyor. Bir gececik kaldı işte. Bir gece be. Cumali her zamanki sertliğinde. "Öyle ne kımıl kımıl ediyorsun? Gelsene gayrı." "Geldim amca," dedi. "Geldim işte." "Yorulunca uyandır." Ateş biraz azalırsa tuğla pişmez. Tüm emekler boşa gider. Bir saniye bile çalısız kalmamalı ocak. Yalımlar dışarı çıkıp geceyi yalamalı. Gayrı kolları da tutmaz olmuştu. Dışarı çıkan yalımdan iğreniyordu. Artık serinlemek için karşı tümseye kadar koşacak hali de kalmamıştı. Şimdi ne yapıyordu? Çalıyı getirip ocağa atınca ağzı aşağı toprağa kapanıyordu. Gece toprağı serindi. Yatınca da bir türlü kalkamıyordu. Başı önüne düşüyor, uyukluyor, sonra birden var gücünü toplayıp fırlıyordu. Yalımlar sarılıyor, dolaşıyor, kırmızıdan sarıya, karaya dönüyor. Yalımlar başının ucundan karanlığa kayıyor, uçuyor. Son çaba. Gözünü doğuya dikti. Işık şeridi ortalarda yok. Cumali'ye doğru hınçla bir tükürük fırlattı. Dili damağı kurumuştu. Vay dedi. Vay anasını avradını. Cumali amcası. Bir kucak çalıyı hırsla götürüp ocağa attı. Elleri göğsü yırtılmış, yanıyor, acıyor. Her yerinde kan kurumuş.
Işık şeridi nerede kaldı? Tanyeri daha kapkaranlık. Gözleri kocaman açıldı. Bir titreme aldı. Karanlıkta kapkara bir perde olan kavaklar, tümsek, yalımlar, ocak, çalılar, tanyerinin berisindeki tepe, horlayan Cumali hepsi birbirine karıştı. Dünya etrafında fır döndü. Kusacağı geldi. Cumali! Cumali amca! Cumali amca! Kendinden geçti. Neden sonradır ki Cumali uyandı, gerindi. Yattığı yerden "Mustafa, yoruldun mu?" diye bağırdı. Ses gelmedi. Yineledi. Birkaç kez yineledikten sonra kızgınlıkla kalktı. Baktı ki ocak karanlık içinde. Tepesinin tası attı. Çocuğa müthiş bir tekme savurdu. "Gavur oğlu gavur, mahvettin beni. Bir ocak tuğlayı ben ödeyeceğim." Ocağın içine bakınca yüreğine su serpildi. Ocak daha sönmemiş, yalımlar ince ince duvarları yalıyor. Çocuk şafak atarken kendine gelebildi. Korkulu gözlerle dört yanına bakındı. Cumali'yi kanter içinde, kıllı göğsünü açmış ocağa habire çalı atarken gördü. Ödü koptu. Oturduğu yerden usul bir sesle "Cumali amca, vallahi Cumali amca" dedi. Cumali hışımla geriye baktı. "Allah belanı versin, git" dedi. "Git de yat. Ne cehennemde yatarsan yat." Çocuk inlercesine "Vallahi yani Cumali amca" dedi. "Git yat diyorum sana" dedi öteki. Gün çıkıp da karşı tepenin üstüne oturuncaya kadar Mustafa oturduğu yerde, başı önünde oraya bağlamışlar gibi kımıldamadan kaldı. Gün tepenin üstünden yukarılara doğru yükselmeye başlayınca başı iyicene önüne düşüp sıza kaldı. Tuğla ocağı geniştir, büyüktür. Yarısından çoğu toprağın dışında olan bir kuyuya benzer. Tuğla ocağının üstünü kubbe gibi örüp üstünü toprakla örterler. Ocak ilk yakıldığında tuğlalar kurşuni bir renk alır. İkinci gün kapkara kesilir. Üçüncü günün sabahına kadar bu böyle sürer. Üçüncü günün sabahında ise kıpkırmızı olur. Ve gün kuşluktu. Mustafa korkuyla uyandı. Geceyi anımsadı. Kalkmak istedi, kalkamadı. Gözünü zorla açıp ocak tarafına baktı ki Hasan Bey gelmiş. Zorladı, yavaş yavaş kalktı. Yanlarına doğru yürüdü. Ocağın etrafını döndükten sonra içeri baktı. Tuğlalar billur gibiydi. Kırmızı billur nasıl parlar, işte öyle parlıyordu. Mustafa hiç Hasan Bey'den yana bakamıyordu. Hasan Bey ona yaklaştı, bir bakışını yakaladı, gülerek "Yahu Mustafa" dedi, "biz seni buraya uyuyasın diye mi göndermiştik?" Mustafa, "Vallahi amca" dedi, "her gece." Cumali sert sert baktı. Sıcaktı. Tuğla ocağında öğle sıcağı kaynıyordu. Ocağın ağzını kapadılar.
Mustafa şavkı dört bir yana vuran çaya koştu. Suya girince çalıların yırttığı yerler sızladı. Ama sudan terü taze çıktı. Eve çabuk yetişmek için koşuyordu. Bir sevinç dalgası sarmıştı her bir yerlerini. Eve yaklaşır yaklaşmaz bağırdı. Ana! Ana! Ana dışarı çıktı. Mustafa'yı görünce bir çığlık attı. Dizlerini dövmeye başladı. Vay yavrucuğum, vay yavrucuğum, böyle ne olmuş sana? Mustafa donup kaldı. Olduğu yerde kanı kurumuş gibi dimdik kaldı. Mustafa'nın yüzü kurumuş, kavrulmuş, yırtılmıştı. Gözleri de çökmüştü. Vay yavrum, vay yavrum, sana ne etmişler böyle? Kucaklayıp içeri götürdü. Sabahleyin Mustafa anasına sarılıp, beyaz pantolon dedi. Ana, olmaz olsun dedi. Mustafa, yakışmaz mı ki diye sordu. Ana kucaklayıp öptü. Sonra Hacı Mehmet'e gidip bir beyaz lastik, bir beyaz çorap beğendi. Sonra Vayis Usta'ya gitti. Vayis Usta, Mustafa'm dedi, sana en güzelini dikerim. Mustafa sonra dükkana gitti. Ustası çok erken gelmiş, işine başlamış, söküklerin üstüne eğilmiş dikiyordu. Ustasının kaşları püskül püsküldü. Beli de birazcık kamburdu. Sakalları da uzamıştı. Örümcek ağlı, tozlu, yarısı çökmüş dükkan eski deri gön kokuyordu. Ustasına, usta be dedi, Vayis Usta benim pantolonu en güzel dikecek. Usta, diker dedi. İyi adamdır. Üç gün geçti, dört gün geçti, bir hafta geçti. Hasan Bey'den ses seda yok. Daha doğrusu Hasan Bey oralı bile değil. Mustafa bu arada kendi kendini yiyordu ama ağzını açıp da ne ustaya ne anasına bir şey söylemiyordu. Bir gün Hasan Bey dükkanın önünden geçerken usta çağırdı. Yahu Hasan Bey dedi, şu bizim oğlanın gündeliklerini versene. Hasan Bey durdu, düşündü, başını salladı. Sonra birden, e peki vereyim dedi. Bir tane kağıt lira, iki de yirmi beş kuruşluk çıkarıp masanın üstüne koydu. Usta paraya baktı, baktı. Yahu Hasan Bey, bu bir gün için. Üç gün çalıştı çocuk. Hasan Bey, hep uyumuş, her gece uyumuş. Onun gündeliğini de Cumali'ye verdim. Bu da senin hatırın için dedi, gitti. Mustafa, vallahi usta her gece dedi, kaldı. Gerisini söyleyemedi. Laf boğazında düğümlendi. Başını önüne eğdi. Uzun, kahredici bir sessizlikten sonra usta, bana bak Mustafa, sen iyi yetiştin artık dedi. Yaptığın pençeler çok güzel. Bundan sonra benden her hafta bir lira alacaksın. Mustafa başını korka korka kaldırdı. Islak gözleri ışıltı içinde kaldı. Ustaya sevinçle güldü. Usta da güldü. Bugün Temmuz'un onu diye düşündü Mustafa. Bir hafta, iki hafta, üç hafta, sonra tamam. Usta, al şunu ver Vayis ustaya dedi. Benden de selam söyle. Kumaşı en iyisinden alsın. Üstünü versin paranın sana. Onunla da ayakkabı al. Bu bir buçuğu ben alıyorum. Şimdi senin bana üç buçuk haftalık borcun var. Mavi beş liralığın üstünde uçarcasına koşan, dili bir karış dışarıda bir kurt resmi vardı o zamanlar.